Söyledim. Bizim kutsallarımız üzerine, bizim mukaddes gördüğümüz değerlerimiz üzerine bizim kadar titreyebilecek bir anlayış tanımıyorum. Bizden daha çok vatanını sevecek, bizden daha çok milletini sevecek, bizden daha çok bu milletin ve bu devletin yücelmesi, sizlerin hepinizin başının dimdik olması için mücadele edebilecek fedakar bir anlayış da tanımıyorum. Hiç kimse bizim bu değerlere olan yaklaşımımızın sorgulayamaz, sorgulamasına müsaade etmemeliyiz. En son Sağlık Bakanlığı meselesindeki hadise şu arkadaşlar. Bu çok daha önce olmuş bir hadise, yeni falan olmuş bir şey değil. Kamu hastaneleri birlikleri kurulduğunda Kamu Hastaneleri Kurumu Başkanlığı bir tabela ve logo çalışması yapıyor. Bu tabelada daha önce Sağlık Bakanlığı'nın üzerinde ya da yanında tabelanın durumuna göre TC yazan yere ay yıldızlı Sağlık Bakanlığı'nın logosunu koyuyor. Resmi yazışmalarda ve Sağlık Bakanlığı'nın ana tabelasında zaten TC yazılı. Altına yaptığı logo çalışmasında TC'nin yerine ay yıldızımızı koyuyor. Bayrağımızı koyuyor. Bayrağımız varken de ikinci kez TC yazmaya gerek yok diyor. Dediğim gibi bu bir tabela çalışması, bir logo çalışması. Ve bunu kurum başkanı bundan sonra artık standart bir tabelamız olsun, ay yıldızlı Sağlık Bakanlığı amblemini de içine alan bir tabelamız olsun diye tamim ediyor. Ne zaman oluyor bu? Neredeyse bir yıl önce. Birileri gündemi nasıl ısıtabilirim, nereden bir fitne çıkarabilirim diye kafa yorarken gözüne bu takılıyor. Ve sanki dün olmuş, sanki önceki gün böyle bir tamim yayınlanmış gibi hepimizin gündemini meşgul ettiler. Baktık ki birileri bunu istismar ediyor, birileri bundan kendi adına nemalanmaya çalışıyor. Tamam kardeşim, öyle olacağına böyle olsun. TC'miz Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerinde ya da kurumlarında yeri olsun, yerine gelsin dedi. Gerekli miydi? Gerekli olmayabilirdi. Eski haliyle kalabilirdi. Ama orada bürokratik anlamda yapılan bir çalışmada TC'nin yerine ay yıldızı koyalım, böyle daha güzel olabilir diye bir düşünce sergileniyor. Bunu da o kurum başkanı kendi imzasıyla göndermiş. Mevcut Sağlık Bakanımızı ne kadar ağır suçladıklarını görmüşsünüzdür. Halbuki mevcut Sağlık Bakanımızın ne bu uygulamadan haberi var, ne uygulama onun zamanında yapıldı.
3 yıl vatansız kalmış. Batı Trakya doğumlu olduğu için o topraklardan kovulmuş ve vatandaşlıktan çıkarılmış bir insanın bir devletin kıymetini bazı tuzu kurulardan daha az bilmesi gibi bir mantık olabilir mi? Vatansız kalmanın ne demek olduğunu çok iyi bilen, iliğine kemiğine kadar işlemiş, 3 yıl vatansız ve kimliksiz kalmış bir insana bu yakıştırmayı bile yaptılar. Onun için aman değerli kardeşlerimiz, hepiniz müsterih olun, hepiniz rahat olun. Tekrar ediyorum ve her zaman da tekrar edeceğim. Vatanını milletini sevmekse biz buradayız. Bu anlamda milliyetçilikse biz buradayız. Balkanlardan Orta Asya'ya kadar nerede bir Türk mührü varsa onu yaşatmaya ve sahip çıkmaya azmeden bir kadro aranıyorsa biz buradayız. Mostar'dan Göktürk'e kadar Osmanlı'nın ne kadar emaneti varsa hepsini ayağa kaldıran bir kadro aranıyorsa biz buradayız. Milliyetçilik dediğinizde en az gittiği Türk Cumhuriyetlerine 3 defa 4 defa gitmiş bir lider arıyorsanız Tayyip Erdoğan hepimizin başında. Onun için hiçbir fitnenin fesatın bizim ülkemizin geleceğini hepimizin içine sinecek bir şekilde, hepimizin barış ve huzur içinde enerjisini, dinamizmini geleceğimize, çocuklarımıza, geleceğimizin büyük güçlü Türkiye'sine harcamak için verdiğimiz emeklerden, gayretlerden hiçbirinizin şüphesi olmasın. Çok konuşmuyorsak, bununla ilgili çok yorum yapmıyorsak, biliniz ki bize atılan iftiraları, bize atılan suçlamaları kabul ettiğimiz için değil, fitnecilerin ekmeğine yağ sürmemek için içimize çekiyoruz, sinemize çekiyoruz. Yoksa bunların hiçbirisi bizim ne yiyip yutabileceğimiz, ne kabulleneceğimiz suçlamalardır. Hiç kimsenin bizi bu vatanın mukaddes topraklarına, bu vatanın üzerinde yaşayan mübarek milletimize ihanet etmek gibi bir suçlamaya yeltenmesine elbette ki tüylerimiz diken diken ola ola karşıyız. Ama her ortamda onlar konuştukça biz konuşursak birileri bundan nevalanır, birileri bundan fırsat verirler ve ülkemiz bugünlerde 30 yıldır hasret kaldığı, dağının taşının hasret kaldığı barış, huzur ortamına belki yolunda yürürken bazı şeyler sekteye uğrayabilir diye suskun kalıyoruz.
Vatan, millet, devlet ve bayrak tanımlarımızı en son verdiğimiz anayasa değişikliği teklifimizle çok net bir şekilde yaptık. Eminim ki o anayasadaki tekliflerimizi görünce birilerinin de başı öne eğilmiş, yüzleri kızarmıştır. Bu ülkenin, bu devletin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu ülkenin vatan toprakları misak-ı milli ile sınır çizilmiş topraklardır. Bu ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu devletin, milletin milli marşı İstiklal Marşı'dır. Bu milletin adı Türk milletidir. Var mı başka bir şey? Şimdi oturun, bizi neyle suçladılar, bize ne ithamları yaptılar, liderimizi ve onunla birlikte gece gündüz bu meseleye kafa yoran değerli dava arkadaşlarımızı neyle suçladılar? Hepsine siz karar verin. Bizim de ne yaptığımızı görerek, inanarak yolunuza devam edin diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Değerli hocama bir kez daha aramızda bulunduğu için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Şimdi elimize bir faks ulaştı.